Beraber Brawl Stars'ın yepis yeni bir bölümüyle sizinle beraber karşınızdayız. Yeni yepis yeni bir sürümle beraber yeni sezon gelince aşamalılar sıfırlanacak dedim ve sizin için bir video çekeceğim dedim. O yüzden sözümü tutuyorum ve yepis yeni bir video hazırladım sizin için. Hadi gelin başlayalım. Bu arada yeni sürümde çok güzel bir Surge kostümü gelmiş. Üf, yıkıyor. Çok güzel. Süperi de çok güzel. Ee, Frank'e gel. Bu arada bazıları Frank'e gelmiş diyor ama aslında Surge kostümüne gelmiş. Şimdi knockout çıktı, ben haritaya bakayım ilk başta. Colt seçeceğim. Adam da zaten Colt'u önerdi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın çünkü bu videoları hazırlarken gerçekten çok zorlanıyorum çünkü gerçekten siz de görseniz hazırladığını gerçekten siz de yapsanız çok zor bir şey. O yüzden lütfen benim için sadece bir like ve bir abone basar mısınız? Teşekkür ederim ve devam edelim. Bu arada çıktı, neden çıktı bilmiyorum. Bir kişi yapmadı diye galiba. Umarım şu yeni harita gelir ya. Yeni harita gelmesini istiyorum. Mortis mi Frank mi? Colt. Ben Colt seviyorum. Hem Colt'ta şey güzel bir hareket çekebiliriz. Çok güzel bir hareket çekebiliriz. Ve süperine basıp vurup da gol atıyorlar ya. O çok havalı. Çok da değil yani. Havalı yani en azından. Az da olsa. Ya bir yürü git ya. Canım az diye bana mı musallat oldunuz? Şaka mı bu ya? Canım az diye geldi hepsi de bana sataştı. Top bir de bende değil, hani top olsa tamam karışmak zorundalar yani. Kazanabilmek için. Yap işini. Hayır, hayır, hayır. Yolla bana, yolla ya, bana yolla, bana yolla. Gönder. Hadi, let's go. İlk gol attık. Tamam. İkinci gol, ikinci gol. Hadi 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 hadi. Üf, hepsini de indirdik. Tamam. Ön açık zaten. Lan dur, bunlar tekrardan dolu. Bir saniye, hayır. Hayır, işgal altındayız. İşgal altındayız. Hayır. Hayır ya, biz bunu hesaba kat. Nasıl bu kadarcık hızlı doğdular?
Sen bittin. Hadi. Fırlat koş. Hadi. Dur ben şunu bir alayım. Hayır. Atarsın be. Süperini kullanma da at ya. Harbiden insanlar ne ya böyle ya. Botlar. Harbiden bot bunlar da. Ya bazıları insan olduğunda daha iyi oynuyor, oynuyorlar. Konuşamam, oynuyorlar. Ama yani genelde bot çıkıyor her zaman. Karşı takımdakilere baksana, gül gibi gibi oynuyorlar. Lan kaleye iki santim yaklaştık, adamlar hepimizi kesti. Let's go, ama yine de biz kazandık. Artı yüz koltuğu da bu arada bitirmek üzereyim. Bitirmek üzereyim de aha. Dediğim şey buydu. Brawl Pass kostümü. Güzel bir kostüm aslında. Şuradan destansımızı açalım. Hiçliğimizi açalım pardon. Bir stratejisi daha. Hiçliği güzelliği. Let's go. Bunu bir videoda yapmak çok güzel. Açtım. Hadi güzel bir şey. Ya let's go. Tamam. Tik tik bende yoktu. Tik. Let's go. Tamam, bir videoda en azından bir karakter çıkartabildiysek umarım bir karakter daha gelir. Ama Tik başlardaydı ya, ben niye çok uzaklaştım. Tik nerede? Dynamite'den sonra geliyormuş Tik. Ben Tik seviyorum. Güzel de oynuyorum ayrıca Tik'ten. Şimdi devam edelim. Aynı şekilde çok güzel başladık videoya gizemliyle. Umarım efsaneviyle de bitiririz. Soygun. Soygunda kesinlikle ben Edgar veya Colt seçerim. Ama bu haritada Colt'u seçmem lazım. Colt'u sevdiğim için değil. Colt uzak mesafe karakter, hem de e, Edgar'ı seçtiğimde yakından vurduğum için kasaya yaklaşamam, yaklaşamam bile. Hiper şarj, ay süperimle falan yaklaşabilirim sadece. O da dolması için bir saat beklemek gerekiyor. Yani hesap edip atlıyorum ben. Uzaktan uzak. Aa keriz lan bunlar. Abi Raf var lan karşıda. Barley var. Keriz lan bunlar. Keserim ben bunu. Hop bak. Öldüm ama yine de çerizlik bunlar. Bizimkine bak. Clancy yeni gelen karakter. Bir de Penny var. Ben zaten bilirsiniz. Süperi bastım. Sık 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 sık. Ben uzaktan destek. Lan hoş. Hoş. Hoş köpek. Let's go, tamam. Let's go.
Şuradan şuradan. Azar azar. Hayır. Hop. Açtım burayı. Hayır. Bir şey değil mi? O kadarcık çerezlik bir takım ki bizimki daha yüz. Onlarki yirmi bir. Bir saniye. Lan adam ta- şeye kullanacağını gitti neye kullandı? Kasayı vuracağına gitti uzağa gitti. Let's go bak. Elimi bile sürmeme gerek yok artık ya. Karakterler yani artık çok güçlü. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu arada size söylemeyi unuttum, bir de Kenji'yi almak üzereyim. Bir şey diyeceğim ya, normalde Kenji'nin şu bandanası, kafasındaki bandana kırmızı değil miydi? Bana mı öyle geliyor? Kenji'yi de bir deneyelim yani, denememiş olmayalım. Meo'yu denedik, Kenji'yi denemezsek olmaz. Wasabi. Şank şank şank. Bu arada belki bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, Kenji şöyle bir özelliği var. Şöyle gidelim. Bak vuruyor ya. Hop canım doldu. Vursun birazcık daha. Hop canım tekrar doldu. Bak. Canımı fulluyorum bak. Şimdi her zaman buradaki hepsini aynı anda öldürmek istemiş herkesdi. Şimdi onu yapacağım. Şey, niye öyle oldu? Ha tamam, internet yüklenmemiş. Azıcık kaldı ama bir çoğu gitti. Aa, Kenji'den bir tane hareket vardı. Gol atma taktiği. Kenji bizde olmadığı için yapamıyorum ama güzel bir taktikti o. Ee, şimdi aşamalı da oynayacağım dedim ama neyse ya, aşamalıya devam edeyim. Uzun bir video olmayacak. Ve bir on beş dakika falan sonra videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Ama ben aşamalı sizin için en az bir seviye falan atlayacağım. Elmas kapmacada. Hadi ya, Dynamike seçeyim sizin için. Dynamike Challenge. Gelir mi sizce Dynamike Challenge? Eğer bu videoya çok fazla like ve abone gelirse çekerim Dynamike Challenge. Hop hop hop.
Hayır ya, artistlik taslayacaktım ya. Hadi. Aha, boşu boşuna. Hayır. Hayır ya. Hasar veremedim ki. Cordelius çok güçlü. Dynamike de çok iyi bir karakter değil yani yanı sıra. Bak işte sen kaşındın. Ya abi ben niye Dynamike'la çok kötü oynuyorum? Eskiden güzel oynardım. Birazcık alıştırmam lazım kendime Dynamike'ı. Lan burada. Let's go, tamam. Siz kaçın. Zaten bende elmas yok. Ben de yersizim biraz. Lan hayır. Let's go. Let's go. Hop bam. Eğleneceğim ya. Hop. Hop. Oy. Mermiyi kaçırma taktiği. Son anda süperimi kullanacağım. Let's go. Basitti ya. Dynamike'a alışınca zaten her şey çok basit oluyor. Her şey değil yani. Dynamike'la oynaması çok basit oluyor. Futbol maçında geçenkinde ben Colt'la kazandım. Ama onda da kötü karakterler vardı karşıda. Ama şimdi ee, yok ya, ben Colt'tan vazgeçmeyeceğim. Geçmeyeceğim deyip az önceki tur Dynamike seçen çocuk. Çocuk değil de. Neyse. Adam. Az önce yanlış bir çevirme oldu. Onu çeviriyorum adam. Hadi. Bir gitti. İki. Tamam. Dur bak şurayı sıfır. Top tıraş kesermiş gibi alamadım. Lan kaç kaç internet. İnternetin interneti yani eğlenceli diyorlar ama şu internet kesimi yüzünden berbat. Kestim gel kardeş. Vur. Hayır ya. Basıp süperimi kullanacaktım. Ee, ondan sonra adamlar ölünce de gol olacaktı. Olmadı ya. Havalı. Ben havalı hareket yapamıyorum. Üf, hiper şarjını açtı kral.
Aa, arka şuradan hadi. Hadi. Hop, kestim mi? Kestim. Kesememişim. Let's go. Birinci golü attık. İkinci gol şimdi sıra. Hadi. Ya topu atmaya çalıştığında niye atmıyor karakter? Brawl Stars'ın bir hatası var ha. Topu sana attığında adamları öldürene kadar topu fırlatamıyorsun. Yarım saattir süperimi kullanmıyorum. Ben niye süperimi kullanmıyorum? Lan bir saat oldu hala yapamadık lan. Aynı taktikle yapıyorum ama yine de olmadı ya. Hadi. Hop destansı. Bazen destansdan kostüm de geliyor diyeceğim de kostüm gelmedi ya. Neyse. Aşamalıdan birazcık çıkacağım ya. Yeni gelen Tick karakterini de oynamak istiyorum ben. Ya da Tick karakterine başka bir videoyu mu saklasam? Tamam ya, bir sonraki şeyde oynayacağım. Tick'i. Ee, videoda oynayacağım. Şuradan hazır çekelim. Yine hiç sevmediğim şu oyun. Neyse devam ki. Karşıda bir Edgar sıkıntı yapar çünkü hem böyle bir yerde. Hayır. Oha, adamı tozla puf ettiler. Edgar buradan geliyor bu arada. Üstten de geliyor olabilir. Orada. Hayır. Kaç. Adamlar yedi olmuş. Ya şunun yüzünden puan kaybediyoruz ha. Git. Ya öldürdü adam. Hıncını aldı öldü ya. Neredeler? Orada bak, gördüm. Hop hop hop. Ya hiçbirine değmedi. Aha öldürdüm. Ya on, ona yirmi kaybettik. Açık ara farkla kaybettik abi. En azından eksi yemedik. Eksi sıfır yedik. O nasıl oldu bilmiyorum ama eksi yemedik en azından.
Hadi bugün bir değişiklik yapayım. O karakterden dışı bir Leon'la oynayalım. Leon'u çok da sevmem ama yine de iyi bir karakter. Yani yakından vurduğunda iyi bir karakter. Edgar'ı öldürebiliyor. Karşıda Meo var. Tick var.
We can do this!
Ya bence bir şey yapamazlar. Hayır, tek ben kaldım. Hayır, sıkıştım. Şunu alabilirsem iyi, şunu. Kaç! Ya zehirden öldüm, şaka mı bu? Aa, sonsuz şey. Sonsuz.
Every day I'm shuffling.
Yeni gelen özellik. Sonsuza kadar şey. Hayır, bırak beni. Bırak beni. Koruyacağım seni. Koruyacağım seni. Özür dilerim. Özür dilerim.
What's this?
Hadi. Onu bir öldüreyim. Öldürdüm. Hayır ama o gidecek. Gitmedi, tamam. Bu tur bizde. Şu kesin ölecek. Oradan Colt saldırıyor. Buradan ben. Let's go. Direkt şuradan şunu salalım. Sen oradan, ben buradan.
Untouchable.
Şak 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 şak. Oğlum ya, görünmezliğim niye yok benim? Aha.
Invisibility.
Şak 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 şak. Şak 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 şak. Öldürdüm. Hayır. Şaka. <laughs> Çok komik ya. Hadi ya, keser. Edgar keser diye düşünüyorum. Kesemedi ama yani bir kişiyi aldı en azından. O da Tick zaten direkt gider. Ve bronz iki. Ve aşamalı şeyimizi alalım. Aşamalı star hediyesinden artık bir şey gelmiyor. Onu biliyorum zaten. Arkadaşlar ya bir şey değil mi? Ben bunu alana kadar bir yeni daha karakter gelecek. Hayır. Mö'yü alamayacağım mı?
Meo gitti mi? Meo gitti. Kenji alacağım diye Meo gitti. Hayır ya. Neyse bu videonun bu, bu videomuzun da sonuna geldik. Zaten artık bir, her gün bir video falan yüklemeye başlamak istiyorum ama vaktim kalmadığı için çekemiyorum. Onun için izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.